Değerli arkadaşlar merhaba. Birinci bölümde parabolün grafiğini nasıl çizeceğiz onu görmüştük. Ve orada söylemiştik. Parabolün pratik grafiklerim var demiştik. Pratik olarak grafik çizmeyi de bu bölümde göreceğiz. Hızlı bir şekilde pratikleri, hızlı bir şekilde grafiği çizmek bizim için önemli. Çünkü sadece parabol sorularında geçerli değil bu. Başka soruların içerisinde de parabolün grafiklerini kullanıyoruz. Bundan dolayı burası önemli. Buyurun. Pratik grafik çizimleri diyoruz. Birinci bölümde y eşittir ax kare artı bx artı c parabolün grafiklerini çizmiştik. Hatırlayalım. 3 bölümde çizmiştik. Demiştik ki x karenin katsayısı olan a sayısı, a sayısı sıfırdan büyükse kollar yukarı doğru, a sayısı sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru diye söylemiştik. Aynı şekilde ikincisi eksenleri kestiği noktayla ilgili x eşittir 0 verdiğinizde y'yi kestiği nokta C noktası demiştik. Y eşittir 0 verdiğinizde x'i kestiği nokta yani ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde kökleri x1 ve x2'yi bulursunuz demiştik. Peki üçüncüsü de tepe noktası R ve K, bunu buluyorduk. R'si nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü 2a'dan R bulunuyor. K dediğimiz ifade de R'yi tekrar yerine yazdığınızda bulunuyordu. FR dediğimiz bölüm. Hatırladık bu üçü de bu kural, bu üçü bu grafiğin çizmesine yetiyordu. Ama diyoruz ki bu tip grafiklerde daha böyle pratik bir şekilde çizmemiz gerekir. Hemen bakın, y eşittir x kare parabolünün grafiğini çizin demiş. Bizim yapacağımız şey şudur. Y eşittir x kare katsayısına bakarsanız baş katsayısı zaten 1, yani kollar yukarı doğru. Hemen ilk göreceğiniz şey zaten bu. Kollar yukarı doğru. İkincisine dikkat edin. Eksenleri kestiği noktadan bahsediyoruz. X eşittir 0 verdiğimizde y eşittir 0. X eşittir 0 ise y eşittir 0. Yani 0 0 noktasından geçen bir parabol bu. Üçüncüsü de tepe noktası. Yine dikkat ederseniz ax kare artı bx dediğimizde b katsayısı yok. Dolayısıyla tepe noktasının r'si 0. 0 da yerine yazdığımızda 0 0'dan geçiyor. Bu parabolü bu kadar uzatmaya da gerek yok. Y eşittir x kare parabolünün artık grafiğinin bu şekilde olduğunu adımız gibi bilmemiz gerekiyor. Bakın y eşittir x kare tam 0 0 noktasından geçer. Kollar yukarı doğru olan bir parabol bu şekilde olacaktır. Aynı şekilde y eşittir eksi x kare parabolünün grafiğini söyleyin derse yine dediğim gibi şekli çizeceksiniz. Analitik düzlem, koordinat sistemi. Y eşittir eksi x kare grafiği aşağı doğru, kollar aşağı doğru şu şekilde bir grafik olacak. Bu kadar, başka bir bilgiye gerek yok burada. Zaten birinci, ikinci, üçüncü bilgiyi bunun üzerinde biliyoruz. Peki diğer örneğe bakın. Y eşittir x kare eksi 2x demiş. Y eşittir x kare eksi 2x fonksiyonunda burası için Parabolün grafiğini çizin dediğinde yine birincisi, ikincisi ve üçüncüsü tek tek değerlendirilebilir. Ama biz diyoruz ki zaten kollar yukarı doğru bir parabol. Hemen bunun köklerini inceleyin. X parantezinde almış olsak çarpanları ayırmadan x eksi 2 çarpı x diye yazdım. Burayı 0 yapan değer 0, şurayı 0 yapan değer 2. Dolayısıyla bu kollar yukarı doğru bir parabol. Kökler 0 ve 2'de olacaktır. Hemen 0'da ve 2'de kollar yukarı doğru olan parabol bu şekilde görülecek. 0 ve 2 tepe noktasını bulun derse zaten tepe noktası tam ortası 1. 1'i de yerine yazdığımızda zaten görüntüsü çıkar. Diğer grafiğe bakarsanız y eşittir eksi x kare artı 4x parabolünün grafiği nedir demiş. Buradaki parabolde de yine aynı mantıkla söylüyoruz. Kollar aşağı doğru olduğu belli. Hemen şunu yapacaksınız. X parantezini alsam çarpanları ayırmadan x parantezini aldım. Eksi x artı 4 olarak yazıldı. Burayı 0 yapan değer 0. Burayı 0 yapan değer 4. Dolayısıyla kollar aşağı doğru 0 ve 4'ten geçen bir parabol olacak. Kollar aşağı doğru şu şekilde çizdim. 0 ve 4 kollar aşağı doğru, tepe noktası da 2. Peki bir sonraki şekle bakın. Y eşittir x kare eksi 1 parabolünün grafiğini çizin demiş. Bu grafikte de yine aynı mantıkla 1. İlk dikkat edeceğimiz şey zaten kollar yukarı doğru bir parabol bu. Hemen söyleyeceğiniz şey şu. X eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde çarpanlarına ayrılır. Köklerini söylüyoruz. Burası 1 ve burası eksi 1. Kollar yukarı doğru eksi 1'den ve 1'den geçen bir parabol diye şekli çizeceğiz. Şu şekilde bir parabol. Tam tepe noktası nedir derseniz bx katsayısında x olmadığı için tepe noktası tam y ekseni üzerinde. Burası eksi 1, burası 1. Parabolün grafiği hazır. Peki bir sonraki şekle bakarsanız parabolün grafiği çizin demiş. Eksi x kare artı 4 diye vermiş. Yine kollar aşağı doğru bir parabol. Bunun köklerini incelemesi için 2 eksi x çarpı 2 artı x şeklinde yazılır. Burayı 0 yapan değer 2, burayı 0 yapan değer eksi 2. Dolayısıyla burada parabolün grafiği şu şekilde, kollar aşağı doğru ve 2'den eksi 2'den geçecek olan bir parabol. Eksi 2'ye 2, tam tepe noktası burada, burası 4, 0'a 4 noktası. En sondaki parabol için bakın y eşittir x kare artı 1 parabolün grafiği.
Nasıl çizilir derse, dikkat ederseniz burada x kare artı 1'i 0 yapacak bir değer yok. Yani reel kök yok. Delta sıfırdan küçük dediğimiz bölüm burası. Buna dikkat edin. Kollar yukarı doğru. O zaman grafiği çiziyorum. Kollar yukarı doğru. Kök yok dedik. Bx katsayısında, yani tepe noktasını aradığımızda bx katsayısında b diye bir şey olmadığı için tam tepe noktası y ekseni üzerinde olacak. Parabol şu şekilde bir görüntüye sahip olacak. Bakın tam tepe noktası burası. Buraya da 1 dedik. Yine aynı mantıkla buraya eksi x kare eksi 4 için grafik çizmiş olsak analitik düzlemde şu şekilde eksi x kare artı 4. Yine parabol için bakın kollar aşağı doğru, kökü yok. Kökünün olmadığı nereden belli? Eşittir 0 derseniz x kare orada <coughs> kökün içerisinde negatif bir sayı olduğu için kök olmadığını görürsünüz. Eksi x kare eksi 4. Grafik aşağı doğru, tam tepe noktası y ekseni üzerinde, kollar şu şekilde görülür. Burası eksi 4 noktası. Bu grafiğin üzerinde yorumlara dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl yorumlar var? Yani bazı fonksiyonlara dikkat ederseniz grafik çizimlerinde y ekseninin üzerinde, tepe noktası y ekseni üzerinde olduğu zaman özel durumlar olur. Bazen sadece grafiği vermez de yorum olarak sorar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela tepe noktası y ekseni üzerinde, evet. Hocam x ekseni üzerinde, evet, x ekseni üzerinde ve y ekseni üzerinde. Tepe noktası hem x'in hem y ekseni üzerinde. Buna dikkat edin. Tepe noktası hem x'in hem y'nin üzerinde. Buraya dikkat ederseniz tepe noktası x ekseninin ve y eksenin üzerinde değil. Ya da tepe noktası x ekseninin ve y eksenin üzerinde değil. Tepe noktası y eksenin üzerinde önemli. Tepe noktasının y ekseni üzerinde olması önemli. Yine aynı mantıkla tepe noktasının y ekseni üzerinde olması önemli. Yine aynı şekilde burada tepe noktasının y ekseni üzerinde olması önemli. Tepe noktası y ekseni üzerinde. Peki tepe noktası y ekseni üzerindeyse ne oluyordu? Ona dikkat edelim. Tepe noktası y ekseni üzerindeyse çift fonksiyon oluyordu. Peki çift fonksiyon neydi? Onu söyleyelim hemen. Bakın buraya dikkat ederseniz bu dört şekilde tepe noktası y ekseni üzerinde. Hemen tepe noktası y ekseni üzerindeyse o zaman çift fonksiyon dediniz. Çift fonksiyon. Çift fonksiyonu bir hatırlatalım şurada küçük bir şekilde. F eksi x yazdığımızda fx olarak çıkıyorsa bu fonksiyon çift fonksiyondu. Peki tek fonksiyon neydi? Onu da söyleyelim burada. F eksi x yazdığımızda eksi fx olarak çıkıyorsa bu da tek fonksiyondu. Tabi bu grafiklerde, bu şekillerde tepe noktası y eksen üzerinde olsun çift fonksiyon diyeceksiniz. Peki ne oluyor? Çift fonksiyon olduğu zaman ne olur?
Grafik y eksenine göre simetriktir. Grafik y eksenine göre simetriktir. Bu cümlelerle soru sorabilirler. Yani der ki ÖSYM şu soruyu sorar. İşte y eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunda tepe noktası y ekseni üzerindedir lafını kullanabilir. Ya da fonksiyonu çift fonksiyondur diyebilir. Buna dikkat edin. Ya da simetri ekseni y ekseni üzerindedir dediği zaman bunların hepsi bu şekilde bir parabol belirtiyor demektir. Dolayısıyla bu yorumlara dikkat edin. Peki y eşittir x kare nedir? Y eşittir x kare zaten bunların içerisinde özel olarak yazılan bir fonksiyon. Tepe noktası y ekseni üzerinde mi? Evet, y ekseni üzerinde. Dolayısıyla bu y ekseni üzerinde olması y ekseninin simetri merkezi olduğunu gösterir. Simetri ekseni olduğunu gösterir. Yine aynı şekilde burada. Peki tepe noktasının x ekseni üzerinde olması neyi ifade ediyor? Onu söyleyelim. Tepe noktasının x ekseni üzerinde olması fonksiyonun deltası ile ilgilidir. Yani köklerin delta sıfırdan büyük olduğu zaman kökler iki farklı noktada keser. Delta eşittir sıfır olduğu zaman x eksene teğet olur ve delta sıfırdan küçük olduğu zaman hiç x eksene değmez dedik. Bakın burada delta eşittir 0, delta eşittir 0. Buralar için dikkat edin. Delta büyüktür 0, delta büyüktür 0. Buraya dikkat ederseniz hiç kökü yoktur. Delta küçüktür 0 ve delta küçüktür 0 diye görülecektir. Bu şekilleri hızlı bir şekilde çizmek gerekiyor. Pratik bir şekilde çizmek gerekiyor. Çünkü bunlarla ilgili sorular sadece parabol konusunun içerisine gelmez. Türevin içerisinde, integralin içerisinde ve diğer fonksiyonların içerisinde soru olarak karşınıza gelecektir. Arkadaşlar bu defa grafiği verilen parabolün denklemini anlatacağız. İki başlık halinde söyleyeceğiz. Birincisi x ve y eksenini kestiği noktalar biliniyorsa, ikincisi tepe noktası biliniyorsa, grafik verilmişse denklem nasıl yazılır? Bunu göreceğiz. Birincisi bu kökler x1 ve x2 olarak verilmiş olsun. Hemen formülümüzü yazalım buraya. Bu y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 şeklinde yazılacak. Bu a katsayısı da bunun baş katsayısı olacak. Peki nasıl bulunacak? Buradaki m değeri y ekseninin üzerindeki bir değer bu. Bunu koordinat olarak yazdığınızda 0'a m değeridir. Dolayısıyla denklemin üzerine yazarsanız x yerine 0, y yerine m yazarak parabolün denklemi çıkmış olacak. Zaten x1 ve x2 kökleri biliniyordu. Dolayısıyla denklemi yazmış olacaksınız. Peki hemen iki tane örnek yapalım. Fx fonksiyonu verilmiş. Eksi 2'ye 3 noktasından kesmiş kökler x1 ve x2.
Eksi 6 noktasında da y eksenini kesmiş. Hemen denklemini yazalım. Y eşittir a çarpı x eksi eksi 2 yani artı 2 oldu çarpı x eksi 3. Parabolün denklemini formül olarak yazdım. Eksi 6'yı kullanacağım şimdi. X eksenine 0 verdiğiniz zaman y'si eksi 6 çıkıyor. Dolayısıyla bu şekilde olacak. 0 ve eksi 6 noktası eksi 6 eşittir a çarpı x'e 0 verdim 2 oldu. X'e 0 verdim eksi 3 oldu. Burası eksi 6 eşittir. Şurası da eksi 6 a oldu. Her tarafı eksi 6'ya böldüm. A eşittir. Buradan 1 çıktı. 1 çıktığına göre artık y eşittir 1 çarpı x eksi 2 x artı 2 çarpı x eksi 3 diyebilirsiniz. Ama dikkat edersiniz arkadaşlar, burada bütün işlemi yaptıran, bütün yükü alan bu a sayısı oldu. Bu a sayısını pratik bir şekilde de söyleyebiliriz. Ve buna dikkat edin. Güzel bir pratiklik olacak. Şuraya küçük bir not halinde yazalım. Biz bu a'yı nasıl buluyoruz? Buna dikkat edin. Dikkat edersiniz burada y noktasındaki m ifadesi var. O zaman diyorum ki y noktasında kim varsa onu al. Kökler çarpımı x1 ve x2 idi. Altına yaz. X1 çarpı x2 diye yazalım. Güzel bir pratiklik, kullanışlı bir pratiklik. Bakın mesela burada hemen görelim. Bunun a'sı nedir dersek artık hiç denklem kullanmadan gözümüzle söyleyebiliriz. Bakın a eşittir y'deki nokta eksi 6 bölü x1 çarpı x2 dediğimiz eksi 6. Dolayısıyla a eşittir 1 olur. Peki hangi şekillerde olur? Buna dikkat edin. Biz x eksenini kestiği noktayı ve y eksenini kestiği noktayı biliyorsak burada olur. Herhangi dışarıdan bir nokta biliyorsak bu pratiklik olmaz. O zaman nasıl yaparız? Bu şekilde denkleme yazarız. Öyle buluruz. Güzel bir pratiklik, buna dikkat edin. A eşittir y'deki nokta bölü x1 çarpı x2 dedik ve bu şekilde bulduk. Bakın mesela bu hiç denklemi uzatmadan hemen a'yı söyleyebiliriz. Bu fonksiyonun a'sı yani baş katsayısı y'deki nokta 12, x1 çarpı x2 de zaten buradan eksi 12 eşittir. Buradan eksi 1 geldi. Dolayısıyla ben fonksiyonu yazıyorum. Y eşittir eksi 1 çarpı x eksi eksi 3 artı 3 oldu. Çarpı x eksi 4. Fonksiyon hazır. Artık dağıtabilirsiniz. Eksi 1 ile de çarptığınız zaman fonksiyonun genel denklemi çıkmış olacak. Peki şu şekilde sorular gelmiş olsa, yani bunu kullanacağımız ifadeler y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonların grafikleri verilmiştir. Buna göre demiş ki bileşke fonksiyon halinde sormuş. F bileşke g1 kaçtır demiş. Peki biz pratikliği biliyoruz. Dolayısıyla hızlı bir şekilde yazabiliriz. Bakın mesela burada fx fonksiyonu için hemen bu fx fonksiyonun a'sı nedir dediğimizde fonksiyona dikkat edin. 8 bölü eksi 8 olacaktır. 8 bölü eksi 8 yani buradan eksi 1 gelir. Fx fonksiyonunun a'sı eksi 1. O zaman ben hemen fx fonksiyonunu yazabilirim. Fx eşittir eksi 1 çarpı X eksi eksi 4 artı 4 çarpı x eksi 2 şeklinde fonksiyon hazır. Aynı şekilde gx fonksiyonunu da yazalım. Gx fonksiyonu içinde gx fonksiyonunun a'sı y'deki nokta eksi 2, x1 ve eksi 2'nin çarpımı da eksi 2. Dolayısıyla 2 bölü eksi 2'den eksi 2 bölü eksi 2'den 1 olmuştur. A eşittir 1, fonksiyon hazır. O zaman gx'i yazalım. 1 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 1 fonksiyonu hazır. Artık fx hazır, gx hazır. İstediği fonksiyonda yerine yazın. Peki bulalım hemen. G1 ne demek? G fonksiyonuna 1 yaz demektir. Yazalım. 1 çarpı buraya 1 yazdım eksi 1. Şuraya da 1 yazdım 2. Çarparsak burası eksi 2. Bu çıkanı f fonksiyonuna yazacaksınız ki sonuç bulunsun. Dolayısıyla f fonksiyonuna da eksi 2 yazıyorsunuz. Yazalım. Eksi 1 duruyor zaten. Eksi 2 yazdım, burası 2 oldu. Şuraya da eksi 2 yazdınız. Eksi 4 oldu. Ve artık eksi 4, 2 ve eksi 1 çarparsak 8 olacak. Cevabımız budur. Peki bu birinci kuralla ilgili yazılabilecek kural ve sorular böyleydi. İkinci kurala bakalım. Tepe noktası bilinen bir parabolün denklemi nasıl bulunuyor? Tepe noktası biliniyorsa RK dediğimiz hemen denklem şu şekilde yazılsın. Tepe noktasıyla y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde r'yi ve k'yı kullandırarak denklem bu şekilde yazılır. Peki hemen bir tane örnek yapalım. Burada diyor ki tepe noktası 2'ye 3 olan y ekseni 1'de kesen fx fonksiyonu denklemini yazın. Hemen yazalım. Y eşittir a çarpı x eksi 2'nin karesi artı 3 olacaktır. Y eşittir a çarpı x eksi 2'nin karesi artı 3. Peki bu a'yı nasıl bulacağız? Yine aynı yöntemle 0 verdiğimiz zaman y'nin üzerindeki bu 1 noktası çıkması gerekiyor. 1 eşittir a çarpı buraya 0 verdik eksi 2'nin karesi artı 3. Denklemi düzenleyelim. 3'ü bu tarafa attım. Eksi 2, 3, eksi 2 olarak geldi. Hemen yazalım buradan. A 4A oldu. 4A eşittir eksi 2. A da buradan eksi 1 bölü 2 oldu. A'sı eksi 1 bölü 2 ise fonksiyon artık hazır. Şuraya yazabiliriz. Y eşittir eksi 1 bölü 2 çarpı tepe noktası belliydi. X eksi 2'nin karesi artı 3. Daha da düzenlerseniz fonksiyon çıkacaktır.
Peki son olarak şu şekilde grafiği kullanarak bu karenin alanını hesaplayın demiş. Y eşittir fx fonksiyonu verilmiştir. O, A, B, C karesinin alanı kaçtır diye söylemiş. Hemen ilk yapmanız gereken şu. Bu parabolün tepe noktası 2 ve y ekseni kestiği nokta 4 olduğu için bu parabolde zaten şu denklemi yazmanız gerekir önce. Buna dikkat edin. Şurası için yazıyorum. 2'ye 0 noktası parabolün R'si ve K'sı. Denklemini yazıyorum. Y eşittir A çarpı x eksi 2'nin karesi artı K'sı burada 0'dır. Ve 0 verdiğiniz zaman 4'ü çıkarmalı. 4 eşittir A çarpı 0 verdim eksi 2 karesi 4 oldu. Dolayısıyla 4A eşittir 4, yani A eşittir 1 olacak. A eşittir 1, tamam, fonksiyon artık hazır. Yazalım denklemini. Y eşittir. Buraya 1 yazdım. X eksi 2'nin karesi oldu. Daha da düzgün bir şekilde açalım bunu. Y eşittir x kare eksi 4x artı 4. Fonksiyon hazır. Peki bu O, A, B, C kare demişti. Buraya dikkat edin. Kare dediği için ben de buradaki birime burası için ve burası için aynı birimi seçiyorum. Diyelim ki burası t olsa burası da t olacaktır. Dolayısıyla B'nin koordinatı, dikkat ederseniz B tam parabolün üzerinde, T'ye T parabolün üzerindedir. O zaman parabol denkleminin üzerine yazalım. X'ine de t yazacağız. Y yerine de t yazacağız. T eşittir buradan t kare eksi 4t artı 4. Burada t'yi diğer tarafa attım. T kare eksi 5t artı 4 eşittir 0 oldu. Parabol çarpanlara ayırmadan son terimden yararlanarak çarpanlarına ayrılabilir. 4'e 1 eksi eksi, yani t eşittir buradan 4 gelir ve t eşittir buradan 1 gelir. Peki hangisini biz alacağız? T'ye dikkat ederseniz 4 birim derse burası zaten 2. 4 birim olması demek burayı dışarı çıkarması demektir. O zaman 4 olmayacaktır. T eşittir 1 kabul edilecek. T eşittir 1 alırsanız eğer karenin alanı 1, 1. O zaman bu alan 1 çarpı 1'den 1 olacaktır. Değerli arkadaşlar, parabolle ilgili bugün grafiklerle yine fazlasıyla uğraştık. Grafik çizimi parabol için gerçekten önemli. Bir tek parabol için de değil, diğer konular için de fazlasıyla önemli. Buna dikkat edin. Siz de kendiniz bununla ilgili fazla fazla soru çözebilirsiniz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Başarılarınızın devamını diliyoruz.